Şimdi kameralarımızı Haringey GreenLanes üzerinde bulunan Atmacha Home and Living mağazasına çeviriyoruz. Birbirinden özel mobilyalarda uygulanan avantajlı fiyatları, kapınıza kadar ücretsiz teslimat ve kurulum sürecini ekranlara getireceğiz. Mağaza içerisinde bulunan konsept ürünleri de birlikte tanıyacağız efendim. Atmacha Home and Living mağazasındayız efendim. Bu hafta yine sizlere mağazada bulunan farklı ürünleri göstermek istiyoruz. Haringey GreenLanes üzerinde bulunan bu mağazanın içindeyiz. Yanımızda da mobilya danışmanı Emel Uçan Ganaz bizlerle birlikte. Şimdi tabii ki yatak odası takımı diyoruz ama sanırım burada dolabı yok ve bu yatak odası da satıldı.
Evet.
Ama farklı renkleri mevcut değil mi?
Evet, Labirent yatak odamız aslında bizim en çok sattığımız modellerimizden biri. Normal standart rengi bu değil. Daha e, açık pembe, krem tonlarında, krem tonlarında. Ama bunu buradan zaten daha önce söylediğimiz gibi mağazadan teşhir ürünü olarak sattık kendilerine. Delivery'si için bekliyoruz. Bu gittikten sonra yine yerine asıl orijinal rengiyle ürünümüz gelecek.
Yani farklı bir rengini bu mağazaya geldiğinizde görebileceksiniz. Tabii ki sadece mobilya değil, aksesuar ürünleri de çok önemli. Özellikle şimdi mesela bu ufak bir berjer mi oluyor?
Evet, berjer oluyor.
Ama çok şık ve boyut olarak da kullanışlı sanırım.
Evet, yani daha önceki programlarımızda da söylediğimiz gibi bizde berjeri tek olarak da satın alabilirsiniz. Yani berjeri almak için set almanıza gerek yok. Sadece bir berjer ihtiyacı olan müşterimiz de gelip sadece istediği berjeri, istediği renkte, istediği detayda yaptırıp alabilirler.
Hatta aksesuar ürün demişken şöyle bir ürün bile buraya geldiğinizde bulabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi daha önce bahsetmiştik değil mi? Kapılar, ona benzer farklı ürünler de yine aksesuar ürünleri olarak burada satışa sunulmuş durumda.
Evet. Tabii yani e, kapı perakendeden çok daha ziyade proje işlerinde sunduğumuz bir ürünümüz. Ama müşterilerimizin yeni evleri için kapıya ihtiyaçları varsa o konuda destek veriyoruz. Tabii ki hepsi İngiltere standartlarında yanmaz olarak üretim yapılıyor.
Değil mi? Şimdi bu tarafa doğru geldiğimizde burada ufak bir köşe koltuk görüyorum.
Yine aslında bunun olduğu yerde bir öncekinde farklı bir modelimiz vardı. Onu display'den, teşhirden verdiğimiz için yerine bu yeni modelimizi getirdik. Bu yeni model. Bunun için yer açtık aslında. Bu tam aslında Londra evlerine uygun, daha küçük, yatak olabilen, hem eviniz küçük ama alana ihtiyacım var, oturumu çok olsun, misafirim geldiğinde onu da konaklatayım dediğiniz noktada işte bu ürünlerimiz devreye giriyor. Hem küçük hem kompakt ama aynı zamanda yatak olabiliyor, daha fazla insan oturmasını sağlıyor. Tam İngiltere için, özellikle Londra evleri için uygun bir ürün.
Şimdi birazcık daha mağazanın bu kısmına doğru ilerlediğimizde şimdi burada ufak bir masa görüyorum.
Evet.
Bu açılıyor da sanırım değil mi? Şimdi bu mağazada buna benzer farklı detaylar, yine farklı ürünler de mevcut.
Tabii.
Onları da göstereceğiz.
Az önce göstermiş olduğumuz koltuğa ek, daha önce bize benzer modellerimiz var ve çok talep gördü. Bu yüzden bunun alternatiflerini getirmeye çalıştık biz de. Bu masamız da yine çok talep gören bir e, ürün. Kapalı hali doksana doksan ama içerisinde iki tane parçası mevcut büyütebilmek için. Birini kullanırsanız yüz otuz sekiz santim masa elde ediyorsunuz. İkisini beraber kullandığınızda da yüz seksen altı santimlik bir masanız olmuş oluyor.
Şu ufacık masadan neredeyse iki metre.
Evet, yani yeriniz yoksa... Evet, evde iki kişiyseniz yeriniz yoksa bunu hani çok rahat kullanabilirsiniz. Ama misafiriniz geldiğinde de ekstra bir masaya ihtiyacınız olmadan aynı masayı kullanabilirsiniz.
Hemen burada yine bunk bed görüyorum. Ranza yatak.
Masalarımız.
Bu da buradaki evlerin, özellikle iki üç çocuklu ailelerin ihtiyacı olan bir sistem diyeyim.
Evet, bu alanı biraz özellikle böyle Londra evlerine uygun yaptık. Daha küçük ve hani kompakt ürünlerde. Dediğiniz gibi Ranza'da bu üründe üst katmanı doksana iki yüz iken alt katmanı yüz yirmiye iki yüz. Hem daha yaşı büyük çocukların da kullanabileceği bir ürün halinde çok talep gören ürünlerimizden biri.
Şimdi zaten bu taraftan ilerlerken burada farklı yine koltuk takımları, köşe takımlarını görebiliyoruz.
Evet.
Yine farklı bir masa. Az önceki masanın açılmış hali gibi herhalde.
Evet, az önceki masanın yuvarlak ve açılmış hali. Bu da aslında yuvarlak bir masa, kapalı hali. Yuvarlak hali yüz on santim. Yine aynı şekilde bunun şu an tek parçası kullanılmış. Tek parçası kullanırsanız yüz elli sekiz santim, ikisini beraber kullanırsanız da iki metre bir masa elde etmiş oluyorsunuz.
Harika. Hemen arkada başka bir masa var. Burada yine farklı detaylar var. Bunlar herhalde bahçeler için mi?
Evet. Şu kısım bahçeden ziyade kafe restoran projeleri için. Yine bizim Atmaca Contact and Chairs olarak farklı bir alanımız da var. Orada genelde restoranların, kafelerin, barların masa ve sandalyelerini temin ediyoruz. O kısım ona ait kısım. Yine bu da aynı bu ürünün yeni çıkan ürünü. Bu da tamamen büyük görünse de açılabilen, daha da büyüyebilen bir ürün. Ve bunun mekanizması hepsinden daha farklı. Otomatikman çektiğinizde kendi içinden otomatik bir şekilde parçası çıkıyor. Bu da yeni, en son modelimiz diyebilirim.
Evet, yine burada dediğimiz gibi hem bahçe hem de restoranlar için farklı ürünleri bulabilirsiniz. Bu mağazaya geldiğinizde koltuk takımlarını geçiyoruz. Burada yine siyah tonda ağırlıklı bir yemek masası.
Farklı bir, yine bu da açılabilir masalarımızdan bir tanesi.
Değil mi açılmak?
Evet.
Bu açılmamış hali bile büyük. Açılınca ne kadar oluyor?
E, bunun açılmamış iki hali var. yüz altmış ve yüz yetmiş yedi santim. Bu yüz yetmiş yedi olan. Hatta istenirse bunu yüz kırk santime kadar yapabiliyoruz.
Evet. Yine mağazanın favori ürünlerinden bir tanesi. Efendim burada yine duvar T V ünitesiyle birlikte hem sehpası hem koltukları hem halısıyla birlikte aslında farklı renkleri de mevcut. Farklı seçenekler sunmuşsunuz. Bu da Şimdi hem renkleriyle oynayabiliyorsunuz hem ölçüleriyle, değil mi?
Evet.
Evin durumuna göre.
Geçen hafta bahsettiğimiz ürün aslında buydu. Bu tamamen müşterimizin isteğine, evinin ölçüsüne göre istediği renkte, istediği modelde yapabildiğimiz bir ürün. Bu şu anda evet burada büyük ama bunu küçültebiliyoruz ya da daha da büyütebiliyoruz. Yine şu e, siyah mermer görüntüsünü beyaz yapabiliyoruz ya da farklı mermer alternatifleri yapabiliyoruz ya da düz renk yapabiliyoruz. Gri gördüğümüz kısmı krem ya da farklı bir beyaz istenilen renkte yapabiliyoruz. Yine gümüş görülen kısımları tamamen altına da çevirebiliyoruz. Ve bu dizayn da değişebiliyor. Yani sadece bu dizayn, elimizde birçok farklı örneği var. Müşterimizin biraz hayali ve isteklerini ön planda tutup kendilerine opsiyonları sunuyoruz. Kendisinin isteğine göre de yerleri değiştirebiliyoruz. Yani diyor ki rafı istemiyorum, bir taraf taraf olsun. Burada raf değil, rafların ölçüleri, her şey tamamen müşterinin isteğine göre ayarlanabilen bir ürün.
Şimdi efendim biz size mağazayı gezdirdik ama emin olun siz önümüzdeki hafta buraya geldiğinizde yine yeni ürünler, farklı ürünler sizleri mutlaka burada bekleyecek. Çünkü mağazadan da satılan ürünler var. Onun dışında yeni gelen ürünlere de yer açılıyor. Hatta Yataş markası da burada kendine yer edinecek.
Evet.
Yataş'ın birbirinden farklı ölçüdeki hem yatakları hem de hangi ürünleri olacak Yataş'ın?
Şöyle, şu arkamızdaki alan tamamen Yataş'a çeviriyoruz zaten. Yataş'ın yatakları, baza başlık setleri artı onunla beraber bunu tamamlayıcı setleri hepsi mağazamızda olacak.
Tabii ki bunların hepsine kurulum ve teslimat ücretsiz bir şekilde dahil ve tabii ki kampanya da mevcut, değil mi?
Tabii ki. Tabii bütün İngiltere'ye kurulum ve teslimat ücretsiz dediğiniz gibi. Yataş ürünümüz çok yeni olduğu için daha önce de dile getirdik. Biz Türk toplumumuza daha fazla hizmet edebilmek adına yüzde yirmi beş gibi bir özel indirim tanımladık kendileri için. Yeni ürünlerimizi geldiklerinde hem burada deneyebilirler, bütün Yataş'ın yataklarını, modellerini görüp kumaşlarını seçebilirler. Yataklarını istedikleri sertlikte, yumuşaklıkta bütün opsiyonlarımız çünkü var. Hepsini seçtikten sonra da yüzde yirmi beş gibi güzel bir indirimle satın alımlarını gerçekleştirebilirler.